Özgür Özel CHP Genel Başkanlık adayını açıkladı. Ne düşünüyorsun?
Gerçekten mükemmel olmuş ya.
Evet. Neden?
Ya nedeni var mı? Yeter artık. Çünkü Kılıçdaroğlu bana göre benim fikrim AK Parti'ye çalışıyor. Yani yeter artık 13 sefer Kılıçdaroğlu, Sayın Kılıçdaroğlu. Lütfen sizi seviyoruz, sayıyoruz. Artık koltuğu bırakın. Lütfen diyoruz artık yani. L-Ü-T-F-E-N nokta.
Peki Kılıçdaroğlu genel başkanlıkta kalmaya devam ederse CHP'nin sonu ne olacak?
Ben vazgeçerim CHP'den.
Oy vermez.
Vermem tabii ki. Sürekli kaybeden birine neden oy vereyim artık yani? Doğanın kanununa aykırı bir defa. Kaybedeceğimizi bile bile niye ben Kılıçdaroğlu'na oy vereyim? Yeter artık, pişmanız. Gidin artık ya. Yani gidin derken kovmuyoruz tabii hiç kimseyi ama sosyal demokratliğe yakışan bir hareket yapmaları lazım.
Belli bir kesimde Kılıçdaroğlu çok çabaladı. Bu seçim boyunca bir sürü şehir gezdi, çok emek harcadı. Gitmesin, onun hakkı o koltukta olmak diyor. Ne düşünüyorsunuz?
Hayır canım, ben bir işi, bana bir görev verildi. Başardıysam tamam devam ederim ama artık başaramıyorsam, başarısız oluyorsam ben kendim dedim ki kusura bakmayın ben bu işi artık yapamıyorum. Çekilirim. En mantıklısı bu değil mi? Böyle olması gerekir. Bence bir Türk vatandaşı olarak Atatürk'ün kurmuş olduğu partiyi artık yönetemiyorlar. Yönetemiyorsunuz. Lütfen gidin.
Özgür Özel yönetebilir mi sizce?
Özgür Özel genç bir insan bir defa. Geçmişte yapılan hataların tekrarını yapacağını düşünmüyorum. Yaparsa o da gider. Bu kadar basit yani. Yapabilen gelecek. Yani pardon, anlamadım.
Gidiyorlar mı peki sizce yapamayanlar? Yapamayanlar gidiyor mu sizce?
Gitmiyor işte, sıkıntı burada. Yani bir gidin de kurtulalım artık yani. Kendi kendime diyorum ki CHP'nin başına olan kişi Sayın Kılıçdaroğlu. Ya bugüne kadar demek ki sen Sayın Tayyip Erdoğan'a hizmet ettin. Ben böyle düşünüyorum artık yani. Göz göre göre kazanacağımız seçimi kaybettirdiler bize. İmamoğlu aday olabilirdi, Mansur Yavaş aday olabilirdi. Ben aday olsam ben kazanırdım yani.
Ama Kılıçdaroğlu da şöyle diyor. Ben aday olmadım, beni seçtiler diyor.
Ya öyle diyecek tabii, siyasi şey bu. Onu seçenler de zaten onları da istemiyoruz. Hani o CHP'nin kurmayları var ya, yaşlı kurtlar, Kılıçdaroğlu'nu yönlendirenler. Biz CHP'nin başına yönlendirilmeyen birisinin gelmesini istiyoruz.
İmamoğlu CHP değişirse Türkiye değişir dedi. Sizce CHP'de köklü bir değişime ihtiyaç var mı yoksa Kılıçdaroğlu gitse yeter mi diyorsunuz?
CHP'de köklü bir değişime gerçekten gerek var. Partide yetkili olan Sezgin Tanrıkulu mesela, örnek vereyim. Çok gereksiz bir açıklama yaptı. Patavatsızca, dangalakça bir açıklama yaptı. Bu ülkenin şerefli ordusuna hatalı olabilir ordumuzun. Ordumuzun demeyelim buna. Orduda görev yapan insanların. Ama bunu bütün orduya mal etmek yanlış. İşte CHP'nin içinde böyle gereksiz, böyle açıklamalar yapan insanları da görmek istemiyoruz. Ben yıllar önce, 13 sene önce CHP'yi direkt aradım. Dedim ki bu Sezgin Tanrıkulu hayır, yanlış insan. Atatürk'ün çizgisinden çok dışarı çıktı şu anda Cumhuriyet Halk Partisi. Bizler de bir Atatürkçü olarak herkes bunu anlıyor, görüyor. Artık onların iki ellerini başlarının arasına alıp biz ne yapıyoruz demeleri vakti çoktan geldi geçti.
Teşekkür ediyorum. Özgür Özel CHP Genel Başkanlık adaylığını açıkladı. Ne düşünüyorsun?
Özgür Özel. Özgür Özel.
Evet.
Malamlı Özgür Özel.
Kılıçdaroğlu mu Özgür Özel mi desem?
Kur'an ikisi de değil.
Kur'an ikisi de değil.
İkisi de değil.
Ne olacak bu CHP'nin sonu sizce?
Kur'an bizim halimiz kötüdür. O CHP'nin hali daha kötüdür. O bu şekilde devam etse biz de kötü olacağız, CHP daha kötü olacak.
İmamoğlu CHP değişirse Türkiye değişir dedi. Sizce CHP değişirse Türkiye değişir mi?
CHP değişiyor, değişmiyor bilmiyorum ama önce biz değişeceğiz, sonra da CHP değiştireceğiz.
Teşekkür ediyoruz. Özgür Özel CHP Genel Başkanlığı adaylığını açıkladı. Ne düşünüyorsun?
Çok yerinde bir aday bence.
Kemal Kılıçdaroğlu istifa mı etmeli?
Kemal Kılıçdaroğlu zaten istifa etmeliydi.
Peki Özgür Özel gelirse CHP'de neler değişebilir? Umut vaat ediyor mu sizce?
Yani Özgür Özel değil de daha çok Muharrem İnce kafasında birisi gelirse CHP değişir. Yani Kuvayi Milli anlayışı olan, Vatanı böyle ne bileyim bir sahiplenme duygusuyla seven bir anlayış olursa CHP'de o zaman değişim olur. Aksi takdirde HDP ile hala bir birleşme isteyen, FETÖ'den hala umut bekleyen bir Kemal Kılıçdaroğlu'nun götüründen daha ileriye götüremeyecektir.
Özgür Özel CHP Genel Başkanlığı adaylığını açıkladı. Ne düşünüyorsunuz? Kemal Kılıçdaroğlu istifa etmeli mi?
İyi oldu.
Kemal Kılıçdaroğlu kalırsa ne olur sizce? CHP'nin sonu ne olacak?
Daha aşağıya gideriz.
Özgür Özel CHP Genel Başkanlığı adaylığını açıkladı. Ne düşünüyorsunuz? Kılıçdaroğlu istifa etmeli mi?
Etmeli, çoktan etmeliydi zaten.
Etmezse ne olacak? Hala kalırsa şu an CHP'de.
CHP bitecek. Yani çok bir muhalefet gibi muhalefet olmayacak. Yani muhalefet bitecek. Çok etkisiz bir muhalefet olacak. Ülke içinde kötü olur. Açıkçası iyi bir muhalefete ihtiyaç var. Ama artık Kılıçdaroğlu'na kimsenin bir güveni kalmadı.
İmamoğlu CHP değişirse Türkiye değişir dedi. Sizce Türkiye değişir mi CHP değişirse?
Değişim adımları atılır diyelim. Yani şu an Türkiye'nin değişmesi çok kolay değil ama evet, CHP değişirse Türkiye'nin değişmesi için bir umut olabilir açıkça söylemek gerekirse.
Özgür Özel CHP Genel Başkanlığı'nı açıkladı. Ne düşünüyorsunuz? Başkan olmasını ister misiniz?
İsterim.
Belli bir kesimde Kılıçdaroğlu'nu istiyor, kalsın diyorlar.
Yo, bence her zaman için CHP'ye yeni kan yeni şeydir. Mesela ben Ekrem İmamoğlu'nun da belediye başkanı olmasını çok istiyorum yeniden. Çünkü ben çok memnunum.
İmamoğlu da bu konuyla ilgili şöyle bir açıklama yaptı. CHP değişirse Türkiye değişir dedi. Aslında bir nevi Kılıçdaroğlu'na sırtını döndü gibi.
Doğru.
Nasıl değerlendiriyorsun?
Doğru, çünkü gerçekten CHP'nin değişmesi gerekiyor. Yani en son seçimlerde yaşadığımız şok yeterince bizi mahvetti.
Peki Kemal Kılıçdaroğlu CHP'de kalmaya devam ederse önümüzdeki yerel seçimde CHP'yi nasıl bir senaryo bekliyor sizce?
Kaybeder. Evet. Ve ben asla artık CHP'ye ya oy kullanmaya gitmem. Açık ve net söylüyorum.
Kılıçdaroğlu olduğu sürece.
Evet. Çünkü ben ilk yani bu Mayıs ayındaki seçimlerde hastaneden izin alıp gittim. O kadar ümitliydim ama ümidimizi kursağımızda bıraktı. Ben teşekkür ederim.
Özgür Özel CHP Genel Başkanlığı adaylığını açıkladı. Ne düşünüyorsun?
Bilmiyoruz abi.
Şöyle söyleyeyim, Kılıçdaroğlu istifa etmeli mi sizce?
Evet abla.
Neden etmeli?
Abi işe yaramıyor ki.
Belli bir kesimde istifa etmesin, kalsın diyorlar.
Çünkü Erdoğan ondan sonra o geçer diye düşünüyorlar. O yüzden istifa etmesin diyorlar. Ama bence bir şey yapabileceğini düşünmüyorum.
Özgür Özel CHP Genel Başkanlığı adaylığını açıkladı. Ne düşünüyorsun?
Bence güzel bir değişiklik olması lazımdı. Ya bayağıdır 11-12 seçim kaybetti. Değişiklik olmak zorunda. Ben destekliyorum açıkçası.
İmamoğlu CHP değişirse Türkiye değişir dedi. Sizce CHP değişir mi?
Pek bir şey değişeceğini <laughs> zannetmiyorum daha doğrusu ama yine de bir şeylerin değişeceğine inanıyorum. Kesinlikle bir değişiklik olmalı ya. Öyle.
Özgür Özel CHP Genel Başkanlığı adaylığını açıkladı. Ne düşünüyorsunuz?
Cümleten hayırlı uğurlu olsun vatana, millete.
Kılıçdaroğlu istifa etmeli mi sizce?
Yani bir siyasi görüşüm olmadığı için
Bu dönemde apolitik olmak çok şey geliyor, <laughs> biraz garip.
Neden?
Bilmiyorum, çok önemli bir süreçler içerisindeyiz. Önümüzde yerel seçim var.
Çok mu önemli sizce?
Sizce önemli Neden önemli değil?
Bence değil. Çünkü değişen hiçbir şey olmayacak ki güzel kızım. Yani A gelse ne olacak, B gitse ne olacak? Değişen bizler için bir şey olmaz. Ha, kendileri için seçilenler ve aday olanlar için tabii çok şeyler değişecek. Ellerindeki imkanlar gidecek, koltukları gidecek, rahatlıkları gidecek, konforları gidecek. Ama seçen halk için hiçbir şey değişmeyecek. Ben yine gideceğim, kartımı basacağım, akbilimi alacağım, İETT'ye bineceğim. O Mercedes'iyle, makam arabasıyla yine gezecek.
Belki daha ucuza binersiniz o otobüse.
Hiç alakası yok. Ne yapacak ki? Her gelen bir gelenden farklı illaki bir tane 1 lira koyuyor yani. Ha 1 lira düşürse ne olur ki? Ha o da ayrı bir şey yani. Ha bedava gibi yakın yapmadıktan sonra Öğrencilere veya bizlere çok da önem arz etmiyor açıkçası yani. Değişen.
İmamoğlu CHP değişirse Türkiye değişir dedi. Sizce CHP değişebilir mi?
Şimdi İmamoğlu bunu neye dayanarak söylemiş onu kendisine sormak lazım, bu ayrı bir şey. Şimdi CHP'nin değişimiyle Türkiye'nin değişimiyle alakalı ne kadar bu bulguya varabilmiş? CHP'ye bağlı bir vatandaş mıyım? Değilim. Sonuçta hepimiz bir bireyiz değil mi? Yani İmamoğlu şunu diyebilir. Kılıçdaroğlu değişirse CHP çok farklılaşabilir. O bir kurum çünkü. Ama ülkenin genelindeki insanları değişeceğini yani demek, Türkiye'nin değişeceğini demek bence çok doğru bir açıklama değil. Yani bende ne gibi değişiklik olacak? CHP değişti ne diyelim? Hadi Kılıçdaroğlu gitti. Özgür Özel geldi. Onu kalktı yerine Ekrem İmamoğlu'nu oturttu. O geldi genel başkan oldu. İşte ne değişti Türkiye'de? Benim için yani. Ben değiştim mi? Yok. Sen değişecek misin güzel kızım? Yok. Yine biz aynı bir birey olacağız. O bireylikte devam edeceğiz. Ve bu defa da Kılıçdaroğlu yerine İmamoğlu'nu desteklemek için bas bas bağıracağız. Eşle dostla kötü olacağız. Yine aynısı olacak kızım.
Güzel yere bağladınız. Teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ediyorum.
Özgür Özel CHP Genel Başkanlığı adaylığını açıkladı. Ne düşünüyoruz? Doğru bir aday mı kendisi?
Yani doğru ya da yanlış olması önemli değil. Tekrar Kemal Kılıçdaroğlu aday olacak. Seçilecektir. Onu zaten şeyini yapan Kılıçdaroğlu'dur. Yani herkes aday olabilir. Sadece ben tek adam değilim imajını yaratıp tekrar kendisi seçilecektir. Çünkü delegeler onun elinde.
<laughs> Şu an bir seçim yapsalar ve halka sunsalar sizce kim kazanır? Özgür Özel ya da Kemal Kılıçdaroğlu?
Halka sunsalar Kılıçdaroğlu kazanır. Niye? Çünkü aldığı oy %48.
Halktan çoğu kişi de Kılıçdaroğlu'nu istemiyor mesela. Biz konuşuyoruz Kılıçdaroğlu gitmeli. Hatta Kılıçdaroğlu gitmezse yerel seçimde CHP'ye oy yok diyorlar. Bayağı küskün bir kesim var aslında. Çoğunluk adına konuşsak.
Yani Kılıçdaroğlu başarısız, evet 20 tane seçim kaybetmiş ama halkta bir algı var yani. Türk toplumu algılı bir toplum. Bir ön yargı var. Gene onu devam ettirirler diye düşünüyorum ben.
Peki Kılıçdaroğlu CHP'de kalmaya devam ederse CHP'yi nasıl bir senaryo bekliyor?
Evet. CHP'yi şöyle bir senaryo bekleyebilir. Tekrar kendisi aday olmaz. Cumhurbaşkanı adayı olmaz. Zaten hedefleri o. 5 sene sonra ya da işte erken Cumhurbaşkanı seçimi olursa kendisi aday olmayıp kendisinin çıkaracağı bir adayı Cumhurbaşkanı yapmak. Ama kendisi şu anda milletvekili dahi değil. Tekrar genel başkan devam edip kendi yolunu devam edecek diye düşünüyorum ben. Yani sadece ve sadece kendisini oynayan bir insan Kılıçdaroğlu. Ben bu arada AK Partiliyim, onu da söyleyeyim yani.
Peki AK Partililer şunu söylüyor. CHP aslında gizli bir AK Partili. İyi oluyor zaten kaybediyor bizim de işimize geliyor diyorlar açık açık.
Hayır. Hiç alakası yok.
Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani Deniz Baykal varken de CHP kaybediyordu. Kılıçdaroğlu varken de kaybetti. Silivri'de mesela CHP'nin karesiydi Silivri, biliyorsunuz. Silivri'yi Cumhur İttifakı aldı. Yani isimler önemli değil olan, önemli olan zihniyetin değişmesi diye düşünüyorum ben.
Teşekkür ederim. Özgür Özel CHP Genel Başkanlığı adaylığını açıkladı. Ne düşünüyorsun?
Evet.
Kılıçdaroğlu istifa etmeli mi?
Yani istifa zaten etmeli. Kılıçdaroğlu zaten bir işe yaramıyor ki. Yani
Peki istifa ederse ne olur sizce? Güzel şeyler olur mu?
<laughs> valla çok güzel olur. Özgür Özel güzel konuşur. O olur yani.
Şöyle bir soru sorayım size. CHP'de Kılıçdaroğlu kalmaya devam ederse CHP'nin sonu sizce ne olur?
Valla bu gidişle sonu hiçbir şey olmaz. Yani bir yere varamazlar. Böyle hep her seçimde kaybeder. AK Parti hep hırsızlık yapar. Hep kazanır. Millet de böyle aç, yoksul, gerçi hepsi hak ediyor da her yer ortalık Suriyeli. Bakın her yerde her tabela, herkes her yerde Suriyeli var yani.
Teşekkür ederim.
Özgür Özel CHP Genel Başkanlığı adaylığını açıkladı. Sizce aday olmalı mı? Kılıçdaroğlu istifa etmeli mi diye soruyoruz.
Bence etmeli aynen. Kesinlikle.
Etmezse ne olur sizce? CHP'yi nasıl bir senaryo bekliyor?
Ya yine kaybeder bence ya. Kesinlikle. Çünkü Kılıçdaroğlu senelerdir başında muhalefetin ve başarısız, hep başarısız yani. Biraz değişiklik lazım en azından. Ben bunu düşünüyorum.
İmamoğlu CHP değişirse Türkiye değişir dedi. Ne diyorsunuz? CHP değişirse Türkiye değişir mi?
Değişir kesinlikle. Ve çok oy da kazanır.
Teşekkür ederim. Özgür Özel CHP Genel Başkanlığı adaylığını açıkladı. Ne düşünüyorsunuz?
Hiç iyi şeyler Kesinlikle.
Kemal Kılıçdaroğlu istifa etmeli mi? Özgür Özel CHP Genel Başkanlığı adaylığını açıkladı. Kılıçdaroğlu istifa etmeli mi? Özgür Özel yerine geçmeli mi?
Allah hayırlısı neyse o olsun. Özgür Özel'i de seviyorum, Kılıçdaroğlu'nu da seviyorum. Hayırlısı neyse ülkemize, milletimize o olsun.
Gönlünüz birini daha çok seviyordur ama hangisini daha çok seviyor? Hangisi kalsın?
Kılıçdaroğlu çok yapıcı bir tavrı vardır ama liderlik sıfatı biraz zayıf kalıyor.
İmamoğlu CHP değişirse Türkiye değişir dedi. Sizce CHP değişirse Türkiye'de değişir mi?
Bizim Türk halkı partiden çok baştaki lidere bakıyor. Lider biraz lider sıfatı varsa peşinde koşuyor. Bizim genel yapımız budur.
Teşekkür ederim. Özgür Özel CHP Genel Başkanlığı adaylığını açıkladı.
Süper olur.
Kılıçdaroğlu gitmeli mi sizce?
Gitmeli tabii. Rakip değil ki. Hiçbir zaman rakip olamadı.
Peki CHP'de kalırsa Kılıçdaroğlu nasıl bir senaryo bekliyor CHP'yi sizce?
Bir 22 yıl daha kaybeder yani.
Özgür Özel gelirse güzel şeyler olur mu?
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı da gelmesin. O tamamen satıcı.
İmamoğlu. İmamoğlu mu?
Evet, İmamoğlu 5 para yapmaz.
Neden öyle dediniz?
Hiçbir şey yapmaz. İcraat yapmaz, ülkeye bir şey yapmaz. İstanbul'da görüyorsun hangi hizmeti var?
İmamoğlu CHP değişirse Türkiye değişir dedi. Ne düşünüyorsunuz bu söylem hakkında?
Gördük işte İstanbul'u değiştirdi. Değiştirdi görüyorsun. Geziyorsun değil mi İstanbul'u? Ne yaptı İstanbul'a?
Ne yapmadı diye sorsam?
Bir tane icraat var mı?
İcraatlerin çoğu metro, ulaşım.
Ne metro ulaşım hep Erdoğan'ın yaptığı şeyler, Cumhurbaşkanımızın yaptığı işler. Bütün alınan otobüsler yollarda yanıyor. Ben otobüsün içinde yangında şeyleştim.
Doğum yapan annelere o akbil verdi.
Yangın.
Biz de az çok araştırdığımız için söylüyoruz. Birinin reklamını, birinin PR'ını yapmak için asla söylemiyorum bunları. En azından sorduğunuz için söyleyeyim.
Vallahi benim liderim Tayyip Erdoğan yine öyle olacak.
Öğrencilere yurt yaptılar. Özgür Özel CHP Genel Başkanlığı adaylığını açıkladı. Sizce Kılıçdaroğlu gitmeli mi artık?
Çok durdu yani. Bence çok durdu.
Değil mi?
Gitsin artık, yeni muhalefet gelsin yani yeni.
Peki gitmezse ne olacak? CHP'yi nasıl bir senaryo bekliyor?
CHP aynı gider ama bilmiyorum, AK Parti yani gidişat pek iyi değil yani. Çok anlatmaya gerek yok. Öğrenci olarak konuşuyorum ben. Fazla söze hacet yok yani.
İmamoğlu CHP değişirse Türkiye değişir dedi. Sizce CHP değişirse Türkiye gerçekten değişir mi?
Ya hiçbir şey dünyanın kalbi CHP'ye bağlı değil. Ne AK Parti ne CHP. Önemli olan gelen iktidarın, gelen muhalefetin hem fikirli bir şekilde yola devam etmesi dış ülkelere karşı. Yani kendi aramızda cephe oluşturarak bir yere varamayız yani. Yok Ekrem İmamoğlu, yok Özgür Özel şu bu. Olmaz. Tek söylemem gereken şey Kemal Kılıçdaroğlu'nun artık gitmesi lazım. Artık torunlarını sevmesi lazım. Onlara da ihtiyacı var. Ülke yönetemeyen insan biraz da torunlarına vakit ayırsın yani. Ben artık bir şeylerin değişmesini istiyorum.
Teşekkür ederim. Özgür Özel CHP Genel Başkanlığı adaylığını açıkladı. Sizce Kılıçdaroğlu gitmeli mi artık?
Ben siyaset çok ilgileniyorum, böyle ilgi alanımdır. Sizi de gördüm çok Instagram'dan olsun, TikTok'ta olsun. Ya bu seçimin kaybetmesinin sebebi Erdoğan'dan çok Kılıçdaroğlu'dur. Millet güvenmedi, istediği adayı çıkarmadı. Kendi menfaatleri için çıktı. Ve herkesin dediği gibi kaybetti yani. Artık bence durması hata. Eğer durup da yerel seçimlere Kılıçdaroğlu'ya girilirse İstanbul net gider. Benim kendi düşüncem. İstanbul gider. Deprem olacak. Depreme hazırlık hiçbir şey yok. Ankara belki alınır sadece. O da Mansur Yavaş sayesinde. Benim düşüncelerim bu.
O zaman İzmir gelsin.
İzmir'i de kaybederlerse zaten başka bir şey diyemiyorum yani. Artık gitmeli lazım.
Peki Kılıçdaroğlu istifa etmezse, genel başkanlıkta kalırsa CHP'yi nasıl bir senaryo bekliyor sizce? CHP Oy verir misiniz siz Z kuşağı olarak?
Yok, ben vermem. Ben Kılıçdaroğlu Erdoğan'a vermem. Ben vereceğim yer Zafer Partisi benim şu anlık düşüncelerim. Mültecileri ülkemde istemiyorum ve gitmesini istiyorum kısacası yani.
Teşekkür ederim. Özgür Özel CHP Genel Başkanlığı adaylığını açıkladı. Sizce Kılıçdaroğlu istifa etmeli mi?
Kılıçdaroğlu dünden istifa etmesi lazımdı zaten ya.
Etmiyor hala daha şu an kendisi başkan.
Yani bilmiyorum ki. O seçimin bittiği gün falan direkt istifa etmesi lazımdı. Yunanistan'da falan seçim oldu. Adam hemen istifa etti yani.
Peki İmamoğlu dedi ki CHP değişirse Türkiye değişir. Sizce Türkiye değişir mi CHP değişirse?
Değişmez ya. Ben sizi takip ediyorum, izliyorum. <laughs> Ondan geldim.
Teşekkür ederim.
Ama bence yani hani şey dedirttirmemesi lazımdı. İşte bu Kılıçdaroğlu'na da niye oy verdik falan.
Diyor musunuz?
Yani adam hala istifa etmedi ya. Etmesi lazım. Her şeyin bir sınırı var.